Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yirmi altı bin kupa oluyoruz. Hatta dün gece de zaten size toplulukta demiştim. Cahit ile yirmi altı bin video kupası gelecek. Şu anda yirmi beş bin dokuz yüz yetmiş üç kupayım. Ee, kaç kaldı bilmiyorum. Da kötü. Ok. Di bas. Bir dakika. <clears throat> Evet, bu haritayı yapmayacağım bu arada. Çünkü e, çifte Bo ile oynasam yoksa Colt ile mi? Bu arada Colt'un mutasyonu var. Bence Colt'la oynayayım da. E, ama burada Colt'un mutasyonu işe yaramayacak. Ben neyse. E, şu anda karakterlerimizi seçtik ve girdik bile arkadaşlar maça. <coughs> Bu arada <coughs> bu arada arkadaşlar e, videolarım az izleniyor. Lütfen çok izlensin. Zaten bu aralar Brawl Stars popüler, yani P U B G'den bile popüler oldu farkındaysanız. E, nereden biliyorum demeyin. Çünkü Play Store'dan Brawl Stars'a bakıyorum, böyle insanlar deli gibi oynuyor resmen. Yani bildiğin en popüler oyun Brawl Stars oldu. <clears throat> Popüler olduğu için belki beni izlersiniz. Güzel, ben öldüm. Neden güzel diyorsam. Cahit'in de şu an on dört bin canı var. Oha. Öldüre Bera ikiniz ölürsünüz. Kaç bence Cahit. En iyisi kaçmaktı çünkü de. Bak gelin lan. Siz adamsın lan. Şuna da bir şöyle öldürüp hop. Bir dakika direkt. Oy. Mükemmel maçtı arkadaşlar. Şu anda çok güzel ilerliyoruz. Kutumuzdan gizemli çıktı. Ne yazdı ah be. O zaman diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza da geçiyoruz. Ee, yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen beş mi ne oldu? Bir de bizim o şeylerimiz var biliyorsunuz ki. Ne diyorlardı lan ona? Şöyle şeydi. Şöyle üç, dört, beş yazıyor ya. Oyundan daha hızlı yirmi altı bin kupa olabiliriz. Bu arada çoğunuz derse yirmi beş bin kupa nerede kral be? yirmi beş bin kupayı çekmemişim diyenlere özel. yirmi beş bin kupaya bakın şunu öldürsek. <clears throat> Arkadaşlar yirmi beş bin kupayı Instagram'a attım uzun halini. Bir tık kısa halini de kısa halini de Lan! Cahit gerekirse kaç. Aslında öldürebilirsin de yani. Evet. İyi, adamsın. Ama onu öldüremezsin bak. Bak benim sözümü dinle lütfen. Adam on dört bin canla. Şekula şekula yapıyor. Artık ne diyorlarsa. Şu Yaren midir kimdir lan geldi. Allah! Hop! Cahit koş. Allah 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 Allah. Uuu. Sıkıştır. Güzel. Çok güzel. Spike. <clears throat> Bu arada Colt'la oynuyorum arkadaşlar. Fark ettiyseniz. İnşallah hiç yenilmem. İnşallah hiç yenilmem. Çünkü hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır. Hop şöyle. Dedik şöyle gitti siz. Birbirinizi gebertin. Eyvah. Ya öleceğim. Ya da ölmeyeceğim. Ve Cahit oradan yes. Oğlum, çok şöyle hızlıca kasıyoruz. Yani hadi. Ve son maç. Video kısa oldu ama olsun. Son maça giriyoruz. Hadi bakalım son maç. Son maç yazalım. Oha Cahit de on dört bin. Oo. Cahit'i de videodayken kutlayalım arkadaşlar. on dört bin oldu o da. Ben de hazır yirmi altı bin olacağız. Haydi inşallah. Allah'ım şu an e, çok heyecanlıyım. Çok hızlı bu arada bak. yirmi beş bin olduğuma üç dört hafta mı ne geçti değil mi? Öyledir herhalde. Evet arkadaşlar şu anda son maçımız. Allah Allah Allah. Uy, dislike yediler. Ve ve Allah kutumuzu şöyle açalım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Gizemli. Oha! Arkadaşlar star hediyesi yok. Ve evet yirmi altı bin kupa olduk arkadaşlar. Teşekkürler yazalım. <clears throat> yirmi altı bin yüz iki ödülü. Vay be. Ama benim anlamadığım şu var. Ben star hediyesini açtım. Bana ne çıktı?
Bakalım bir. Bir bakalım. Arkadaşlar, yani bir şey çıktı bana. Hatta ben şunu da alayım, bin iki yüz elli altın. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşürüz.